Havanın kırk derece olduğu ve güneşin her yeri kavurduğu bir günde dışarıya göre daha serin olan denizden çıktığımızda hepimiz üşüdüğümüzü fark etmişizdir. Peki normal şartlarda bunun tam tersi olması gerekmez mi? Hemen açıklayayım. Su buharlaşmak için çevresinden ısı almak zorundadır. Cildimize temas eden su buharlaşırken cildimizdeki ısıyı da çeker. Üzerimizdeki suyu kurulamadıkça su tamamen buharlaşana kadar ısı kaybına uğrar ve üşürüz. Darbeyi aldığımız bölgedeki kılcal damarlar darbe sonucunda patlar. Bu yüzden sızan kan bölgede şişlik ve morluk oluşturur. Eğer kısa süre içinde o bölgeye buz koyarsanız damarlar büzüşür, morarma ve şişmenin önüne geçebilirsiniz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bilgisayar monitörüne bakmak ya da yakından televizyon izlemek gözü bozmaz. Gözü yorar, göz kuruluğuna sebep olur ve daha birçok problemi de beraberinde getirir. Fakat göz bozukluğuna sebep olmaz. Gözü doğuştan bozuk biri olarak her sene düzenli olarak göz merkezine kontrole giderim. Her gittiğim doktora da bu soruyu yöneltirim. İnsanların çoğunda bu vardır. Özellikle gökyüzüne bakıldığında rahatça görülebilir. Nedenini hemen açıklayayım. Gözümüzün içinde yumurta akı kıvamında saydam sıvı vardır. Bu sıvının yapısı belirli sebeplerden bozulabilir. İşte bu bozulma sinek uçuşması, bulutçuk uçuşması ya da başka şekillerde görülebilir. Genelde zararsızdır. Ancak düşük ihtimal dahilinde bile olsa retina yırtılmasının habercisi olabilir. Uçuşmalardan rahatsızlık duyanlara vitrektomi ameliyatı yapılmaktadır. Ancak ameliyatın nasıl yapıldığını gördüğünüzde içiniz biraz tuhaf olabilir. Merak edenler arama motoruna vitrektomi ameliyatı yazıp video bölümüne bakabilir. Halk arasında karabasan olarak bilinse de bilimsel olarak tanımı uyku felcidir. Uyku felci uyandıktan hemen sonra bedenin geçici olarak hareket edememesi durumudur. Rüya gören bir kişinin rüyasında yaptığı hareketleri aynen yapmasını engellemek için uyurken vücutta geçici bir felç oluşur. Aksi takdirde kişi kendine ve yanındakine zarar verebilir. Kişi uykudan uyanırken önce kaslardaki felç çözülür, sonra da uyanır. Bazen kişi uyandıktan sonra bu felç kısa bir süre daha devam edebilir. Başka bir deyişle beynimiz uyanır ama vücudumuz uyanamaz. Kişi bu esnada korkuya kapılır. Korku ile birlikte sanrılar olabilir. Bu sanrılar işitsel, dokunsal veya görsel olabilir. Daha sonra kişinin kaslarındaki felç çözülür ve kişi normale döner.
Bize bazen ızdırap yaşatan acı hissi aslında bizim için uyarı ve önlemdir. Eğer acı hissi olmasaydı zarar gördüğümüzü anlayamayacaktık. Sıcak bir metali tuttuğumuzda elimiz yanmadığı için onun çok sıcak olduğunu anlamayacaktık veya vücudumuzda herhangi bir sorun olduğunda acı duymadığımız için sorunu fark etmeyecektik. Yani acı hissi olmasaydı çoğumuzun şu anda eli ayağı veya parmakları yoktu. Bunlar sadece yüzeysel örnekler. Derine inersek acı hissinin olmaması daha birçok soruna yol açacağı düşünülmekte. Herkesin küçük yaşta aklına gelen muhteşem çözüm önerisi budur. Hemen cevabını vereyim. Ülkeler elindeki altın rezervine göre para basabilir. Bu kuralı hiçe saysak bile çok para basılması demek, etrafta bol para olması demek. Bu da paranın değerinin düşmesi demek. Yani bir çikolatanın yüz lira olması demek. Evrende milyarlarca galaksi vardır. Fakat çıplak gözle bulunduğumuz yarımkürede sadece iki tanesini görebiliriz. İlki kendi galaksimiz olan Samanyolu, ikincisi ise Andromeda. Bu iki galaksiyi rahat görebilmek için ise havanın açık olması, ayın olmaması ve şehir ışıklarından çok uzak olmanız gerekmektedir. Eğer bu şartları sağlarsanız gökyüzüne bir bakın. Hayranlıkla dakikalarca izleyeceğinizden eminim. Ancak günümüzde neredeyse her yerde ışık kirliliği olduğu için bu şartları sağlamak çok zor. Ben bu şartları iki bin yedi yılında Kars'ta merkezden oldukça uzak bir bölgede sağlamıştım. Bu anlattıklarım haricindeki diğer galaksileri ise gözlerimiz seçemez. Doğalgaz aslında kokusuzdur. Fakat insanlar kaçağı anlayabilsin diye çürük yumurta, bozuk lahana veya sarımsağa benzer koku katılır. Yani ocağı açtığınızda aldığınız koku bilinçli olarak eklenmiştir. Termal macunun soğutma özelliği yoktur. Sadece ısıyı iletir. İşlemci ile soğutucu plaka arasında ısı alışverişi yapar. Peki bunu nasıl yapar? İşlemcinin üst yüzeyi her ne kadar dümdüz ve pürüzsüz gibi görünse de yakından bakıldığında pek öyle değildir. Pürüzlü ve tırtıklıdır. Bu yüzden soğutucuyu işlemciye oturttuğumuz zaman arada boşluklar kalır ve bu boşluklar ısının iletilmesine engeldir. Termal macun bu boşlukları doldurarak ısının iletilmesine yardımcı olur. Peki macuna bu kadar para verene kadar başka bir şey sürsek olur mu diye soranlar var. Evet, bazı maddeler kısmen termal macun yerine geçebilir. Ancak ömürleri çok kısa sürmektedir.